Burada motor deliğine gidiyor. Şuradan altlardan bir yerlerden geliyor. Yeşil düğme şuralardan. Motorun oradan. Şurada bir düğme var. Şurada aç kapa. Bir daha bastık mıydı gidiyor. İşte buradan şu kapı döşemesi orada. Şurada kablolar var. Bunlar hep söküldü. Buralar komple sökülüyor. Sonra arka kapıdan. Buralar da komple gidiyor. Buralar komple gidiyor. Koltuk sökülüyor komple. Buralar alınıyor. Buradan içeriye geliyor. Bagajı aç Semih. Bu hurda bu. Teyip sökülmedi. Teyipten kablo buradan alındı. Hoparlörden şurada lehimli. Kadence de bir marka. Amfide koltuğa sabitlendi. Şimdi açayım bir. Alttan düğmeyi açıyor. Düğmeyi kapat Semih. Düğmeyi kapat.
Şu an düğme kapandı. Tamamdır.